Yat. Yat. Aferin oğluma. Aferin. Gel. Gel. Otur. Aferin oğluma. Aferin. Gel. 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 Gel buraya. Gel. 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 Otur. Yat. Yat. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma. Gel. Gel. Otur. Bekle. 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 Aferin oğluma benim. Aferin, aferin. Gel. Gel, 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 gel. Otur. Otur. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin. Aferin. Gel. Gel bakayım, gel. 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 Otur. Otur. Yat. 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 Aferin oğluma benim. Aferin. Gel. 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 Gel buraya gel. Gel. Otur. Bekle. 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 Aferin oğluma benim. Aferin. Otur. Otur. Gel buraya. Otur. Otur. Bekle. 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 Al. Aferin oğluma. Gel. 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 Otur bakayım. Otur. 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 Bekle. Bekle. Otur. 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 Ares. Otur. Bekle. Bekle. Al. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma. Aferin. Aferin benim oğlum. Benim oğlum, benim oğlum, benim oğlum. Ne kadar büyümüş benim oğlum. Benim oğlum ne kadar büyümüş. Gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Otur, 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 otur. Aferin oğluma, aferin oğluma benim. Benim oğluma aferin, aferin. Gel. Gel, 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 gel. Otur. Otur Ares, otur. Yat. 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 Aferin oğluma. Aferin oğluma. Benim oğluma aferin benim oğluma. Atla. Atla. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin. Otur. Otur. Otur.
Yat. Yat. Aferin oğlum. Yat. Otur. Otur. Aferin oğluma. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Bekle. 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 Al. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim oğlum. Hmm, yerim ballarını senin. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel gel. Kazım abi izleyecekmiş seni bak. Kazım abi izleyecekmiş seni bak. Bak Kazım abi izleyecekmiş. Yat. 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 Aferin oğluma, aferin. Otur. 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 Ares. Otur. Aferin oğluma, aferin, aferin, aferin. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Bak kim varmış burada bak. Kim varmış burada bak. Gel. Bunlar ne? Bunlar hep döktüm bak, bak hep döktüm bak. Hep döktüm bak hep. Hep döktüm. Gel bakayım buraya gel. Gel, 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 gel. Otur. Bekle. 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 Al. Aferin oğluma. Gel. Buraya gel. Gel. Otur. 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 Bekle. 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 Al. Aferin oğluma benim. Aferin. Gel. Gel buraya. Atla, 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 atla. Aferin oğluma. Hmm. Oh. Koçum benim. Koç, koç, koç. Ah. Tamam. Bitti. Kapat. Bitti, kapat.